Hayır. Bekle. Ne oluyor? Bekle. Neden vücudum iblis gibi ufalanıyor?
Abicim.
Endişelenme. Seni kurtaracağım ben. Biricik abin seni kurtaracak. Endişelenme Genya.
Özür dilerim. Yarattığım sorunlar için.
Hayır. Hayır. Hiçbir sorun yaratmadın. Bir kereliğine bile. Ölme Genya. Ölemezsin. Her zamanki gibi iyileşsene işte. Hayır. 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 Gyomei! Ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben?
Senin beni koruduğun gibi ben de seni korumak istedim.
Genya.
Biliyordum. Benden nefret etmediğini. Biliyordum. Sonuçta biz kardeşiz. Muzan'ı yeneceksin ve mutlu bir hayat yaşayacaksın. Bu senin hakkın. Çünkü benim biricik abim dünyadaki en iyi insan.
Tanrım, lütfen. Lütfen küçük kardeşimi elimden alma. Gel ya.
Görüşmek üzere. Abicim.
Hayır. Gel ya. Özür dilerim.